Din dan don. Din dan don.
Babaanne!
Yine nerede acaba ya?
Hoş geldin sarı kedim.
Hoş bulduk babaanne.
Yavrum dur, ben yaşlı bir insanım. Gel bakalım. Sarı kedim, ellerini yıka, çantanı bırak, gel bakalım.
Tamam babaanne.
Uy. Uy.
Yıkadım babaanne.
Aferin kızım. Şimdi anlat bakalım, bugün okulda neler yaptınız?
Bugün okulda bütün derslerim çok güzel geçti babaanne. Matematik dersinde hiç kimsenin yapamadığı soruyu ben yaptım. Öğretmenim bana pek iyi verdi.
Aferin. Aferin kızım. Aferin.
Ama babaanne, hayat bilgisi dersindeki mevsimleri anlamadım.
Üzülme sarı kedim benim. Mevsimleri anlamanın da bir yolu vardır elbet.
Dört mevsim, dört ayrı renk, dört ayrı zaman, dört ayrı duygudur. Her birinin gelişi ve gidişi insanlarda farklı izler bırakır. Her biri insanları farklı giydirir, farklı düşündürür. Bu dört arkadaş birbirlerinin ellerini hiç bırakmazlar. Birinin gittiği yerde biri vardır. Birbirlerinin sırasını hiç şaşırmazlar.
O zaman şimdi ilkbahar mevsimini öğrenelim.
Merhaba, ben İlkbahar. Yaz ile kış arasındaki mevsimim. Ben geldiğimde ağaçlar çiçek açar, havalar ısınmaya başlar. Benim mevsimimle birlikte kıştan kalan karlar erir, biraz da yağmur yağar ve size yazın geleceğini de haber verir.
Öğrendin mi şimdi sarı kedim benim?
Evet babaannem, öğrendim. Ağaçlar ilkbaharda çiçek açıyor, havalar ısınmaya başlıyor.
Evet, o zaman şimdi yaz mevsimini dinleyelim.
Yaz geldi. Merhaba, ben Yaz. Benim 3 ayım var. Haziran, Temmuz, Ağustos. İlk ayımda okullar tatil edilir. İkinci ayda havalar çok ısındığı için şortlar ve terlikler ortaya çıkar. Son ayda havalar serinleşir çünkü benden sonra gelen sonbahar mevsimini insanlara hazırlamak isterim.
Bunu da anlayabildin mi? Pamuğum benim.
Evet babaannem, çok iyi anladım. Çünkü yaz mevsimi en sıcak mevsim ve tatil mevsimi.
Evet, çok iyi anlamışsın. O zaman şimdi sonbahar mevsimini dinleyelim.
Ben sonbahar, kışın habercisiyim. Yaprakları sarartır, rüzgarlarla birer birer dökerim. Yeri sapsarı perdelere bürürüm. Benim Eylül, Ekim, Kasım aylarım var. Dinmek bilmeyen yağmurlarla hazan mevsiminin kışa toprağı hazırlamaya sağlarım.
Şimdi söyle bakalım sarı kedim. Öğretmenin güz ve hazan mevsimi dediği zaman ne diyecekmişsin?
Tabii ki sonbahar diyeceğim babaanne.
Evet, işte bu kadar. O zaman şimdi kış mevsimini dinleyelim. Civcivim.
Merhaba, ben Kış. Benim aylarım Aralık, Ocak ve Şubat'tır. Bu mevsimde doğanın her yeri bembeyaz bir örtüyle kaplanır. Bu mevsim, mevsimlerin en soğuğu olup hava sıcaklığı eksilere kadar düşmektedir. Bu mevsimde çocuklar kar topu oynamak ve kardan adam yapmak için dışarı çıkmak isterler. Fakat hasta olmamak için üzerlerine kalın giysiler giymelidirler. Ve bu mevsimin meyveleri olan elma, armut, mandalina, nar gibi meyvelerden yiyerek hastalıklara karşı daha dirençli olunur. Ve işte biz bu dört arkadaş bir döngünün içerisinde birbirini takip eden mevsimleriz.
Şimdi söyle bakalım sarı kedim. Kışın kalın giyinmek için ne yapmalı? Kışın üşümemek için ne yapmalıyız?
Kalın giyinmeliyiz babaanne.
Evet, o zaman say bakalım mevsimleri.
İlkbahar, yaz, sonbahar, kış.
Aferin sarı kedim. Bütün mevsimleri öğrenmişsin. O zaman kocaman bir ballı sütü hak ettin.
Yaşasın ballı süt.
Hadi o zaman gel babaanneye yardım et.